Son günlerde artan vaka sayılarının ardından vatandaş yeni tedbirlerin alınmasını istiyor mu? Okulların kapanması gerektiğini düşünüyor mu diye sorduk. Vatandaşlar ne cevap vermiş hep beraber izleyelim.
Normalleşme süreciyle birlikte tedbirleri elden bırakan vatandaşlar maske ve mesafe kurallarına uymuyor.
Zaten bitmiştir. Koruma yok burada. Aşıya adamlar ayağına getirmiş. Parayla olsa kuruğa girirler. Parasız ben
Artan günlük vaka sayısının 100 bine dayanması ise korkutucu bir tabloyu gözler önüne seriyor.
geri gelmesini hak ediyor. Halkımız hak ediyor.
Allah etmesin, geri gelse kimseye bir fayda dokunmaz ki. Şimdi bizim Urfa'daki yaşantılarını bazı inat kafalılar var.
Urfalı vatandaşlar kısıtlamaların geri gelmemesi ancak gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini ifade etti.
Bir yığın para verdi. Şimdi buna ayakları vurmasalar olmaz yani. Aşı vurmuyorlar. Birisi değil ki bilmem ne olacak. Birisi de, yani günahtır bu işe tedbir almamız lazım. Ben sevgilimle beraber üçüncü aşıyı vurduk vallahi. Gittik. Ya günahtır bu, devlet para vermiş. Boşu boşuna insana hizmet edilir mi? Biz devletin bize verdiği aşıları olmalıyız yani.
Ahmet Kadir Güngör, Şanlıurfalıyım. İlk zamanlardaki gibi gelmese de şu anda farklı bir yaptırım yapılabilir. Özellikle de aşı vurmayanlar için ayrı bir zor farklı yaptırımlar yapılabilir yani. En azından aşıya teşvik daha çok olur. Yarı zamanlı kapanabilir. Yani çok önemli bölüm derslerine yine örgün verilebilir ama diğer seçmeli dersler, basit dersler yine online'a alınabilir yani.
Eğitim konusunda, günlük yaşantı konusunda.
Gelmemesi iyi olur. Çünkü biliyorsunuz esnaf zor durumda kalıyor. Hani ödemeler falan. Kimisi ailesini zor geçindiriyor. Gelmemesi daha iyi yani. Yani vatandaşların bir an önce aşı olması lazım. Tedbirlerini alması lazım. Otobüslerde, dolmuşlarda, ne bileyim uçaklarda falan maskesiz gezme.